Biz okul sevdalısı, eğitim sevdalısı. kırk dört senelik okul tarihe gömülemez. kırk dört senelik okul tarihe gömülemez. Eğitimde sınır yok. Eğitimde sınır yok. Öğrenciye sınır yok. Öğrenciye sınır yok. Değişime yer yok. Değişime yer yok. Okulumuzu geri istiyoruz. Okulumuzu geri istiyoruz. Okulumuzu geri istiyoruz. Okulumuzu geri istiyoruz. Bunun için biz burada tek yüreğiz. Bunun için biz burada tek yüreğiz. Sorumluları buraya istiyoruz. Sorumluları buraya istiyoruz. Müdürler. Nerede müdürler? Nerede siyaset? Nerede siyaset? Neredesiniz ulan? Neredesiniz ulan? Yürüyüşe geçelim. Sessizlik istiyorum. Kimse kimse.
Biz eğitim sevdalısıyız. Arkadaşlar, burada mağdur olan birileri varsa onlar biziz. Biz İmam Hatiplilere karşı değiliz. Biz bu milli eğitimin, bu devletin İmam Hatiplileri kayırıp da bizi mağdur bırakmasına karşıyız. Bizi resmen İmam Hatip Ortaokulu'na sıkıştırıyorlar. Kütüphanesiz, laboratuvarsız bir okul olur mu? Bir lise olur mu? Bizi göndermek istedikleri okulun ne bir kütüphanesi ne de bir laboratuvarı var. Biz oraya sığalım diye resmen eski kantinlerini bile sınıf yapmışlar. Halbuki bunun yerine koca liseyi ortaokulla yer değiştirmek yerine bizim okuldan baş, birkaç sınıfta açılabilirdi. Ya da neden başka bir okul değil, neden başka bir bina değil de bizim okul? Bunun hiçbir mantıklı açıklaması yok. Birkaç kişi geçtiğimiz pazartesi okula gittik ve okulumuzun kapanacağını, taşınacağını öğrendik. Bunun üzerine dört tane dilekçe hazırladık ve ellinin üstünde imza topladık. Bu imzaları oturduğumuz yerden değil, sokak sokak dolaşarak topladık. Bunları Milli Eğitim Müdürlüğü'ne götürdüğümüzde Milli Eğitim Müdürü izinliydi. Aynı şekilde kaymakam da, Rize'deki Milli Eğitim Müdürü de vali de izinli. Hepsi birden neredeler? Buradaki Milli Eğitim Müdürü bize bizim dilekçelerimizi almadı. Bize dedi ki haftaya müdür, Milli Eğitim Müdürü geldiğinde ona verirsiniz. Biz bu o dilekçeleri Rize'deki Milli Eğitim Müdürlüğü'ne verdik. Fakat bir sonraki gidişimizde öğrendik ki bizim dilekçelerimiz kayda geçilmemiş. Bir de bizimle dalga geçtiler ki siz bunları alın, duvarınıza asarsınız, hatıra olur, daha değerli olur diye dalga geçtiler. İmam Hatiplileştirme projesi, yani bu konu yeni bir konu değil. Eskiden beri var olan bir konu. İki sene evvelden bir bina yapılabilirdi. Devletimizin kasası dolu. Ama sağ olsun devletimiz bir bina dikmekten bile aciz. Geçen cuma üç kişi bizi göndermek istedikleri okula gittik. Okul çok küçük. Sınıfları, koridorları, bahçesi çok küçük. Ama kimin umrunda? Ey Çayeli Lisesi mezunları! Çayeli Lisesi'nin yetiştirdiği avukatlar, bürokratlar, milletvekilleri neredeler? Buradaki Çaydef nerede? Neredesiniz hey? Nerede adalet?
Hastanemizin yanında olan okulumuz liseye cevap verecek kapasitede bir okul değildir yani. Bir veli olarak bunları biz e, söylemek zorundayız yani. Herkesin söylemek zorundadır yani. Herkes söylemek zorundadır.
Ya şimdi çocuklarımızı gerçi o liseden alıp e, hastanenin karşısında bulunan liseye gitmelerinde yani sığmazlar küreye ya. Büyüğün ızdırap çekecekler. Amaç ne? Yani çocuklarımız İmam Hatip'e karşı değil bir şey değil ama niye yerlerine çıkarıyorsunuz ki?
Aynen. Aynen öyle.
Çocuklarımız orada dursun, öbür tarafı İmam Hatip yapın yani. Kimse buna, halk da buna da karşı değil. Gençlerimiz de buna karşı değil ama dursunlar yerlerinde. Neden? Amaç ne?
Öncelikle okulumuzun yerinden, yerinden kaldırılıp başka bir tarafa taşınmasını kesinlikle kınıyorum. Niye kınıyorsun diye sorarsanız bizim bu sene üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Bu okul değişikliği nedeniyle motivasyonları düşerek sınava, sınavdan sağlıklı bir şekilde cevap alacaklarını düşünmüyorum. Bunun nedeni ise o okul üç yüz elli bir kişiyle üç yüz elli bir kişiye yetmezken bizim okulumuzun mevcutu beş yüz kişiye yakın. beş yüz kişiyi orada nasıl eğitime sürmeyi düşünüyorlar? Evet. Ki ayrıyetten orası eskiden sağlık meslek lisesiydi. Sağlık meslek liselerinin hastanenin karşısında olması gerekirken Madenli'nin tepesine çıkardılar.
Aynen öyle.
Şimdi ortaokuldaki İmam Hatip'i, biz İmam Hatipli kardeşlerimizi dışlamıyoruz. Biz İmam Hatipli kardeşlerimizi dışlamıyoruz. Sonuçta hepimizin dini İslam, hepimiz Müslümanız. Hepimiz camide yer alıyoruz. Biz bunu kınadığımızdan değil. Sadece niye biz kırk dört yıllık tarihi niye yıkmaya çalışıyorlar? Niye yerinden etmeye çalışıyorlar? Biz orada başarı, başarılarımızla kendimizi göstermek isterken niye biz kendimizi buralarda göstermek zorunda kalıyoruz?
Eğitim görürken şimdi hasta, Allah kimseyi hasta etmesin. Bir hastane yani.
Okulumuz için! Okulumuz için! Öğretmenimiz için! Öğretmenimiz için! Gönülden bağlıyız, yıldıramaz kimse! Gönülden bağlıyız, yıldıramaz kimse! Gönülden bağlıyız! Okula dönüyoruz. Bizim için! Bizim için! Bizim için! Bizim için! Bizim için! Saldıracağız! Saldıracağız! Yılmayacağız! Yılmayacağız!
Olay birkaç basamaklı bir olay. Öncelikle kimsenin yerinden etmeyi, alıştığı çevresinden, alıştığı sınıfından ayırmayı kimse istemez. Fakat fiziki şartlarda hepinizin malumudur. İshakoğlu İmam Hatip Ortaokulu'nun öğrenci sayısıyla Sizin okulunuzun öğrenci sayısı arasındaki fark ve okullardaki sınıf sayısı baktığımız zaman maalesef oranın kapasitesi yeterli değil. Buranın kapasitesi de size biraz fazla. Nihayetinde buna karar veren yalnız ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü değildir. Bununla ilgili bakanlık müfettişleri gelmiştir, inceleme yapmışlardır.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Aha.
Şimdi madem yeterli değil seviyesi, madem sınıflar yeterli değil, biz okulu mu bırakalım yoksa bahçede mi ders işleyelim? Bizi orasının bahçesine bizim sıra, sıramız bile yetmez. Biz orada sıra bile olamayız. Biz sırf motive olalım diye, öğrenciler motive olsun diye bahar şenlikleri düzenliyoruz. Geziler, farklı faaliyetler düzenliyoruz. Bunları o bahçede yapabileceğimizi düşünüyor musunuz?
Şimdi haklısınız bakın gençler, maalesef burada siz haksızsınız deme şansımız da yok. Fakat mevcut elimizdeki imkanlarda siz de biliyorsunuz okul oranı çok az ve okulumuz olmadığı için mecburiyetten böyle bir uygulamaya gidildi.
Peki bir şey sormak istiyorum.
Şimdi konuyu konuşmak istediğiniz, görüşmek istiyorsanız da ilçe Milli Eğitim Müdürümüz sizi bekler. Aranızda birkaç arkadaşınız gidip, tabii ki birkaç arkadaşınız sözü, sözcü olarak gidip görüşebilirler.
Kendileri yukarıda mı şu an? Aynur gel. Arkadaşlar biz gelmeden kimse gitmesin. Yavuz dağıtma kimse.
Tamam. Tamam gençler.